Hemen kısa bir şekilde masa turu. Evet, masa turu diye bir şey yok veya var bilmiyorum. Yani var da diyebilirim. O yüzden göstereceğim boydan boya. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada böyle şeylerim var. Bu benim cüzdanım. Bu bir tane böyle şey vardı. Bizim hurma yiyorduk. Biz onun kutusu bu. Onu şey yaptım, böyle değerlendirdim. Sonra böyle bir tane vantilatörümüz var. Şöyle böyle şeyleri var işte. Sonra hard lace'larımız var burada. Ama sadece iki tane. İki tane. Bir tanesi Mario serisi, bir tanesi de şöyle cupcake. Şöyle bir tane çay koy... Ay yok. Şöyle bir tane figür koyma şeyimiz var. Onu şu pony'nin Miniso'dan aldık. Mall of İstanbul'daki Miniso. Aldık, böyle duruyor bu. Sonra kar küresi işte. Şöyle bir tane neydi bunun ismi? Börek miydi? Neydi? Bir şey. Sonra kapibaralı sticker defteri. Sonra şöyle bir tane squishy. Bu da Paparazzi'den çıkmıştı. Böyle bir tane Teddy'den aldık şu ikisini. Bunu bunu Teddy'den aldık. Şöyle neydi? Kapibaralı bantlı sticker ama hiç kullanmıyorum ikisini de. Şöyle bir tane not defterim. Böyle bir tane makasım. Böyle bir tane ışık lambam. Sonra şurada böyle bir tane çizim resim. Böyle ben küçüklük fotoğrafım. Böyle bir tane Sünger Bob serisi Hacı Yatmazlar'ın şeyi. Böyle bir tane etiket buraya yapıştırdım. Sonra böyle bunu da Ezgi diye arkadaşım hediye etmişti. Şöyle böyle çikolata adam. Bunu böyle burada oturabiliyor böyle. Sonra Stitch'li kalem kutuluk ya da Star Wars kitaplarım. Burada boyama şeyim. Burada Cry Baby'm. Burada işte eski oyuncaklardan bir tanesi. Burada işte bir tane bebeğim. Burada kaktüsüm var. Burada Stanley'im var. Burada Stanley'i kendim yaptım. Sonra şöyle bir tane çöp sticklerimiz var burada. Neden toka taktığımı sorarsanız ben şey yapamıyorum çok. Hizalayamıyorum. O yüzden de bir dakika. Hizalayamadığım için böyle toka takıp daha rahat oluyor. Gördüğünüz gibi hepsinde toka var. Bu da benim özel olarak kurbağalı şöyle var. Bunu da aynı şekilde. Bunu da aynı şekilde böyle. Böyle. Sonra markerlarım var. Şurada gözükmüyor. Sonra böyle bir tane haftalık planlayıcım var. Böyle içinde küçük oyuncaklar olan bir tane şeyim var. Burada da bantlı stickerler var. Bu benim okul kalem kutuluğum ders için. Sonra burada benim makyaj masam var. Hemen burada ay şarj aleti. Burada benim kedimin eşyaları var. Bu kedim yıkanma eşyaları var kedimin. Bu kedimin diş fırçası. Kedimin şampuanı, kedimin tarağı. Bu da havlusu. Burada sıcak su torbam var şöyle. Makyaj çantam. Bir de böyle var. Görüşmek üzere.